İyi günler efendim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Londra'ya ve Bakü'ye kısa ama yorucu iş seyahatlerimden döndüm. Türkiye'deyim şimdi. Oralardan e, sizlerle özellikle dış politika gündemini ilgilendiren konularda bazı paylaşımlar yapmıştım. Ama şimdi Türkiye'deyken de uluslararası politikayı köklü bir şekilde etkileyebilecek potansiyele sahip bazı kritik seçimleri değerlendirmek istiyorum. Bunlardan birisi yarın yapılacak olan Fransa'daki seçimler. Fransa'daki seçimlerin önemi ne? Fransa'da çok büyük bir ihtimalle Le Pen ağırlık kazanacak. Meclis Macron'un kontrol edemeyeceği bir meclis olacak. E Macron başkan, mecliste böyle başka bir çoğunluk nasıl olacak? Bu Fransa'nın tarihinde var, olmuştu. Buna kohabitasyon diyor Fransızlar. Üç defa yaşanmıştı. Genellikle e, başkan böyle bir durumda dış ve savunma politikalarında asıl yetkiyi kullanır. Geriye kalan bütün işler hükümet tarafından, başbakanın e, böyle primus inter pares olduğu bir sistem içerisinde hükümet tarafından yürütülürdü. Bu defa öyle olacak mı? Bu defa öyle olmayabilir çünkü bu anayasal bir zorunluluk değil. Her ne kadar böyle bir gelenek olsa bile. E, ayrıca çok temel farklılıklar var. E, mesela e, Le Pen'in partisi diyor ki yani biz bu Avrupa Birliği federalizmine karşıyız. E, dolayısıyla bir Avrupa Birliği boyutunda bir çatlak var. Başka ne diyor? Diyor ki biz bu Almanlarla ortak savunma programlarının füze programları hariç tamamını durduralım diyor. Bunları ilan ettikleri için biliyoruz. Dolayısıyla bir Fransa ile Almanya arasında da uzaklaşma söz konusu olacak. Yani bu hem Avrupa Birliği perspektifinden değerlendirilmeli, hem Avrupa'da Fransa-Almanya ilişkileri bakımından. Keza Le Pen Putin'e yakın. Yani geçmişte de böyle Rusya ile e, ilişkileri üzerinden dikkat çekmişti, banka hesapları vesaire. Dolayısıyla Fransa'daki seçimlerin hem Ukrayna'ya bakan yanı var, hem Avrupa Birliği'nin içine bakan bir yanı var. Yani Fransa'nın içi dışında. E, bir de ayrıca NATO boyutu var. Yani Le Pen'in ve yine aşırı soldan bazı partilerin NATO'ya da mesafeli yaklaştıklarını biliyoruz. Böyle bir entegre NATO komuta sisteminden ayrılmayı düşünüyor Le Pen'in partisi. Buna destek verebilecek başka partiler de var. Yani mecliste bu insanların, bu politikacıların çoğunlukta olması dolayısıyla NATO'nun geleceğini de etkileyebilecek bir e, önemde.
Şimdi efendim e, özetle yani hem NATO hem Avrupa Birliği hem e, Fransa-Almanya ilişkileri bundan etkilenecek. Tabii ki e, bir yandan da her ne kadar Avrupa Birliği'nde böyle bir federalizm karşıtlığı olsa bile tabii ki Avrupa Birliği ile ilişkileri devam edecektir Fransa'nın, e, sonuç ne olursa olsun, seçim sonucu ne olursa olsun. E, ama bu daha çok Avrupa'nın stratejik otonomisi yönünde ilerleyecek bir süreç olacaktır. E, bu boyutuyla da ayrıca önem taşıyor. Bu sefer de Amerikan-Avrupa ilişkileri bakımından işte NATO ile birlikte bunu da değerlendirmek lazım. Diğer bir konu bu Amerika'daki seçimler, o biraz daha uzakta tabii, yani Kasım ayına kadar bekleyeceğiz. Ama niye şimdi tekrar gündeme geldi? Özellikle bu televizyondaki tartışmalarından sonra Biden ve Trump'ın böyle Biden'ın donuk tutuk olması, bazı konuşmaları büyük bir endişe uyandırdı. Yani bu nasıl yapacak bu Biden önümüzdeki dönemde başkanlığı? Evet, yani ilk döneminde Trump sonrasında bazı dengeleri kurdu. E, ama hem ekonomide hem çeşitli alanlarda işte Trump'ın o Covid dönemine ilişkin e, hatta kimilerine göre sorumsuzca yaklaşımları, ağır maliyetlerin ödenmesi vesaire veya işte göçmenler konusu gibi birçok konuda dediler ki yani evet tamam ama bundan sonra nasıl yapacak? Yani burada bir problem var artık, yani çok ciddi e, kognitif, bilişsel sorunları olabilir bu Biden'ın e, önümüzdeki yıllarda bu işi yapabilecek mi? Şimdi bunu sadece rakipleri söylese e, çok üzerinde durmayabilirsiniz, diyebilirsiniz ki işte bu rekabetin bir parçası, ama artık bizzat demokratların içerisinde de bu yönde eleştiriler e, yüksek sesle dile getirilmeye başlandı. Bazıları hatta demokratların içinden bile sen Trump'la yarışa girme kardeşim diyenler çıkmaya başladı. Bu önemli bir gelişme. E, çünkü eğer Biden çekilirse bambaşka bir durum ortaya çıkacak. Çekilmediği durumda da böyle seçmenler nezdinde özellikle demokratlara e, oy verme potansiyeli olan seçmenleri etkileme bakımından, ikna etme bakımından e, Biden'ın böyle performansı zayıf kalırsa e, bu demektir ki yeni bir Trump dönemi olacak. Yeni Trump döneminin de elbette hem Avrupa ile ilişkiler hem uluslararası politika bakımından daha önce çeşitli videolarımda değerlendirdiğim, sizlerle paylaştığım sonuçları olacak. E, bu e, Biden konusu dolayısıyla yakından izlenmeli, izlenmesi gereken bir konu. Yani Biden gerçekten aday olacak mı, başka bir aday mı çıkacak? Çünkü bunlar da uluslararası politikayı etkileyebilecek gelişmeler efendim. Diğer bir kritik seçimde e, İran'da baş e, Temmuz'un başında, beş Temmuz'da yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ikinci turu. Biliyorsunuz işte başlangıçta seksen aday kalmıştı aşağı yukarı, pardon seksen aday başvurmuştu ama bunlardan onaylananlar, seçimlere girebilecek olanların sayısı altı idi. Şimdi ikinci tura da e, iki aday kaldı. Çünkü hiç kimse ilk turda yüzde ellinin üzerinde, yani yüzde elli artı bir oyu alamadı. Kimler kaldı onlara hızlıca bakalım. Bunlardan birisi Pezeşkiyan. En büyük oyu o aldı. Bu reformist biliniyor. İşte bu başörtüsü konusunda daha esnek veya örtünme konusunda vesaire. Dünyayla entegrasyon konusunda, yaptırımların kaldırılması konusunda bazı sözleri var. Bu yönleriyle reformist olarak kabul ediliyor. Dediğim gibi daha önce de anlatmıştım bunu sizlere, çok uzatmayacağım. Buna karşılık e, ikinci sırada tamamlayan yarışı ilk turda e, Said Celili var. Said Celili de daha çok muhafazakarların e, desteklediği, öne çıkardığı bir aday olarak görülüyor. İşte ondan da bahsetmiştim. Hatta böyle e, bu Meşhetli bir e, politikacı, İran-Irak Savaşı'nda da e, onun rolleri var, önemli adımları var. Hatta e, bir bacağının alt kısmını da kaybetmişti. Yaşayan şehit diyenler de var. E, aralarında çok büyük bir fark yok ama e, muhafazakarlar içerisinde en fazla oyu aldı ve e, ikinci sırada e, o tamamladı bu durumda. E, özellikle Celili ile e, Pezeşkiyan arasında geçecek bu yarış. Bu nasıl etkiler e, İran'ı, bölgeyi, dünyayı? Tabii nükleer program bakımından e, buna bakmak lazım. Nükleer, e, yani bu konuda yeniden bir anlaşma, bu sürecin işlemesi, e, İran'a yönelik yaptırımların kalkması gibi e, konular elbette bu gelişmelerden etkilenir. Ama kim gelirse gelsin e, büyük bir ihtimalle, çok çok büyük bir ihtimalle İran'ın temel dış politika meselelerindeki tutumu e, değişmez, öyle görünüyor. Bunun sebebi de şu efendim, e, çünkü nihai otorite rehber e, Hamenei, e, oradaki e, normal işleyiş devam edecektir. Elbette e, Pezeşkiyan'ın gelmesi e, işlerde biraz daha tonlama bakımından e, reformlar yönünde elbette bir değişiklik meydana getirebilir ama ben şahsen her ne kadar birinci sırada bitirse bile onun seçilmesine çok e, güçlü bir ihtimal olarak onun seçilmesini görmüyorum. Çünkü e, diğer e, muhalif e, aday, yani üçüncü sırada tamamlayan e, Muhammed Bakır taraftarları muhtemelen bu turda e, Said Celili'yi destekleyeceklerdir. Öyle ya da böyle e, sonucun çok etkili olmayacağını düşünüyorum. İran'ın mevcut çizgisinin dış politikada ve içeride devam edeceği yönünde bir beklentim var efendim. Bugünlük de bu kadar. Yeni bir videoda tekrar sizlerle buluşmak üzere. Hoşça kalın efendim.